Yüzeyler üzerinde doğal taşınımla devam ediyoruz. Doğal taşınım ile ısı transferi bakın yüzeyin geometrisine birçok farklı parametreye bağlı fakat temel olarak yüzeyin geometrisi de yüzeyin duruşuna, eğik mi duruyor, dik mi duruyor, düşey mi duruyor, yatay mı duruyor, yüzeydeki sıcaklık değişimine, sıcaklık farkına, yani sıcaklık gradyanına ve akışı gerçekleştiren yani akışkanın termofiziksel özelliklerine bağlıdır. Aslında doğal taşınım mekanizmasını anlattık dersin başında da. Mekanizması gayet iyi anlaşılan, iyi tanımlanmış olmasına rağmen akışkan hareketinin karmaşıklığı sebebiyle hareket ve enerji ana denklemlerinin çözülüp basit ısı transferi analitik bağıntılarıyla kolayca elde edilmesi mümkün değil, kolayca elde edilemiyor. Mevcut bazı analitik bağıntılar var. Fakat bu analitik çözümler oldukça basit geometrilerdeki kolaylaştırıcı kabullerle elde edildiklerinden genel ifadeler olmaktan özel, yani spesifik durumları yansıtıyor. Bunu da söyleyelim. Bu nedenle doğal taşınımdaki ısı transfer bağıntıları bazı basit durumlar, yalın durumlar dışında ampirik yani deneysel çalışmalara dayanıyor. Aynı zorlanmış taşınımda olduğu gibi. Şimdi bu dolayısıyla bu ders kapsamında vereceğimiz bağıntılarla ilgili şunu söylememiz lazım. Bunlar literatürde verilen ve karmaşıklığı değişik ve duyarlı olduğu iddia edilen çok sayıdaki bağıntıdan bakın önemli, en iyi bilinen ve en sıklıkla kullanılanları. Yani burada verdiğimiz ampirik bağıntılardan farklı bağıntılara literatürde rastlayabilirsiniz. Şaşırmayın. Burada neymiş? En çok, en sıklıkla kullanılan, en bilinenleri veriyormuşuz. Buradakilerden farklı bağıntılar bulabilirsiniz. Yapılmış farklı ampirik çalışmalar sonucunda elde edilmiş. Doğal taşınımda bakın, yani şunu diyoruz. Dolayısıyla literatürde farklı kaynaklarda benzer durumlar için farklı bağıntılar kullanıldığını görebilirsiniz. Buna şaşırmayın. Ne demek bu? Bu bağıntılardan biri yanlış olduğunu kanıtlamaz. Literatürden bulduğunuz farklı bir bağıntıyı kullanmak zorunda kalırsanız kullandığınız bağıntının geçerlilik aralığını ve hassasiyetini mutlaka göz önüne almanız gerekecek demek. Yani bunu söylemeye çalışıyorum. Doğal taşınımda ortalama Nusselt sayısını elde etmemiz için bulunan ampirik bağıntılar bakın şu formatta. Nedir? Burada görmüş olduğunuz bir C katsayısı var, bir N üssü var, Grashof sayısı var ve Prandtl sayısı var. İşte Grashof sayısıyla Prandtl sayısının çarpımına Rayleigh sayısı deniyor. Rayleigh sayısı. Bakın neymiş? Grashof'la Prandtl sayısının çarpımı. Grashof sayısının yerine yazarsak Rayleigh sayısı ne eşit? 1 nokta, düzeltiyorum, 17 numaralı eşitlikle veriliyor.
Eşitlik 16'daki C ve N sabitleri arkadaşlar yüzeyin geometrisine ve akış rejimine göre değişiyor. Akış rejimi Rayleigh sayısı ile veriliyor. Bakın Rayleigh sayısı ne içeriyor? Grashof sayısını da içeriyor. Yani zorlanmış taşınımdaki Reynolds sayısının rolünü Grashof ve dolayısıyla Rayleigh sayısı üstlenmiş oluyor. C sabiti genelde eşitliklerde birden küçük değerler alıyor. C sabiti ve N üssü de laminar akış durumunda 1 bölü 4, türbülanslı akış durumunda 1 bölü 3 oluyor. Çeşitli geometriler için Nusselt sayısını tablo 9.1'deki bağıntılardan hesaplayacağız. Çok net gözükmüyor ama bakacak olursak düşey plaka, eğik plaka, yatay plaka, düşey silindir, yatay silindir ve küre için bağıntılar, Nusselt sayısını elde edeceğimiz bağıntılar hangi şartı sağlaması gerekiyor bakın. Şu sütunda sağlaması gereken şartları verilmiş. Şu sütunda da karakteristik uzunluğun neye eşit olduğu verilmiş. Mesela her bir geometri için karakteristik uzunluğun ne olduğunu bakın tablodan şu sütundan görebiliyoruz. Bağıntının uygulanabildiği Rayleigh sayısı aralıkları da yine bu tabloda veriliyor. Şu sütundan bu değerleri de görebiliyoruz. Hangi aralıkta uygulandığı söylenmiş. Akışkan özelliklerini film sıcaklığında belirlememiz gerekiyor. Film sıcaklığı nedir? TS artı T sonsuzun aritmetik ortalaması. Daha sonra katı yüzeyden çevredeki akışkana doğal taşınımla olan ısı transfer hızını neden? Newton'un soğutma kanunundan hesaplayabiliriz. Yani Nusselt sayısını tablo 9.1'den okuduktan sonra buradan taşınım ısı aktarım katsayısını çekeceğiz. Newton soğutma kanununda yerine koyup doğal taşınımla gerçekleşen ısı transfer hızını hesaplayabileceğiz. Şimdi düşey plaka, bu tablo 9.1'i açarak her bir olasılığı, her bir durumu düşey plaka ile başlayarak anlatacağız. Düşey plaka hemen bakın parantez içinde ne diyor? Yüzey sıcaklığı sabitken sınır koşulumuz belli. Yüzey sıcaklığı sabit. Düşey plaka için bakın karakteristik uzunluğu plakanın yüksekliğine eşitmiş, göstermiş, şekil üzerinde söylemiş. <coughs> Burada görmüş olduğunuz gibi sabit sıcaklıkta düşey plakada ortalama Nusselt sayısını hesaplamamız için 3 tane eşitlik bulunuyor. 19, 20 ve 21 numaralı eşitlikler. 19 ve 20 numaralı eşitlikler basit formda, gördüğünüz gibi son derece basit. Fakat hata payı yüksek arkadaşlar 19 ve 20 numaralı eşitliklerin. 21 numaralı eşitlik daha karmaşık, hesaplaması biraz daha vakit alan bir formda fakat hata payı düşük. Dolayısıyla biz düşey plakada yüzey sıcaklığı sabitken 21 numaralı eşitliği kullanacağız. Hesaplarda hata payı daha düşük olduğu için 19 ve 20'yi kullanmayacağız. Bakın 21 numaralı eşitlik tüm Rayleigh aralığında kullanılabiliyor. Şartımız da Rayleigh açısından yok diyebiliriz.
Düşey plakanın yüzey ısı akısı sabit olursa ne yapacağız? İki durumun özdeş olduğu gösterilmiş. Yani yüzey sıcaklığı sabit ve yüzey ısı akısı sabit durumunda özdeş durumlar olduğu gösterilmiş. Bu nedenle Nusselt ve Rayleigh sayıları hesaplarken TS yerine orta noktadaki sıcaklık yani T L bölü 2'yi kullanarak az önce verdiğimiz sabit sıcaklıklı plakalar için verilen bağıntıları sabit yüzey ısı akılı plakalar için de kullanabileceğiz. <coughs> Şekilde bakın, yani yine düşey plakada yüzey ısı akısı sabitse yine az önce verdiğimiz eşitliği, yani karmaşık fakat daha duyarlı olan 21 numaralı eşitliği kullanacağız. Nusselt sayısı neydi hatırlayalım. Nusselt sayısı buradaki formülün yanı sıra taşınım ısı aktarım katsayısı, artık doğal taşınım ısı aktarım katsayısı diyoruz. Doğal taşınımda olduğumuz için söylemesek bile bunu anlayalım. Çarpı uzunluk bölü ısıl iletkenlikti. Yani şu şekilde veriyorduk. Dolayısıyla bakın Newton soğutma kanunu ısı akısı cinsinden yazarsak, yani şu şekilde yazarsak TS yerine ne kullanacakmışız? Aynı şurada söylediğimiz orta noktadaki sıcaklığı kullanacakmışız. Dolayısıyla bu iki yani Nusselt sayısında H yerine şu eşitliği koyacak olursak 27 numaralı eşitliğe varacağız. Dikkat edersek hem 21 numaralı eşitlikten Nusselt sayısını hesaplıyoruz hem de 27 numaralı eşitlikten Nusselt sayısını hesaplıyoruz. Dolayısıyla 21 ve 27 numaralı eşitliklerden bulunacak Nusselt sayısı denemeler, iterasyonlar yapılarak birbirine eşit olduğu noktayı bulduğumuz anda orta noktadaki L bölü 2 noktasındaki sıcaklığı da hesaplayabiliriz anlamına geliyor. 21 ve 27 numaralı eşitlikleri kullanacak olursak. Yani bir tanesinde yaptığımız sonuç diğeriyle örtüşene kadar ne yapıyoruz? İterasyon yapıyoruz. Evet, düşey silindir dış yüzeyi üzerinden bir doğal taşınım söz konusuysa şu durum geçerli bakın. Eğer silindir çapı yeterince büyükse düşey silindiri düşey bir plaka gibi ele alabiliriz. Bu ne demek? Silindirin çapı büyükse neden plaka gibi farz edelim? Çünkü arkadaşlar silindirin çapı büyükse kavislenme ya da eğrilik etkilerini ihmal edebiliriz. İhmal edebilir hale geliyor çünkü çap büyük olduğu için eğrinin etkisini azaltıyor. Aynı dünyada olduğu gibi dünyanın çapı çok büyük olduğu için dünyada yürüdüğümüzde dünyanın o kavislenmesini, eğriliğini hissetmiyoruz. Düzmüş gibi hissediyoruz. Düzmüş gibi algılıyoruz. Başka bir değişikliğe yani dünya çap büyüdüğü için düz bir plakaya benziyor. Aynı şekilde eğer silindirin çapı yeterince büyükse düşey bir plaka gibi ele alabiliyoruz. Peki yeterince büyük çap ne demek? Bakın çap eğer şu şartı sağlıyorsa, şundan büyükse 28 numaralı eşitlikten bu şartı sağlıyor. Yani düşey bir plaka gibi ele alabiliriz. Tablo 9.1'de dolayısıyla Eğer şu şart sağlanıyorsa ne yapacağız? Düşey bir plaka için olan formülleri kullanacağız. Eğer bu şart sağlamıyorsa bu ders için formül vermemiş oluyordum ben size. Tablo 9.1'de yok. Yani size gerektiği zaman iş hayatınızda ya da başka bir stajınızda ya da herhangi bir şekilde o zaman ne demek bu literatürden farklı eşitlik bulacaksınız. Bu şartı sağlamıyorsa ve o bulduğunuz eşitlikleri geniş hangi aralıkta geçerliyse o aralıkta geçerlilik şartını kontrol ettikten sonra kullanacaksınız. Fakat bu derste düşey silindir için size sadece bu şartı sağladığında düşey plaka gibi ele alabileceğinizi belirttiğimiz durumu tanımlamış ve vermiş oluyoruz eşitliklerini. Eğik plaka olursa ne oluyor arkadaşlar? Eğik plaka adı üstünde. Plakamız düşey değil eğik. Bakın elimizde mesela şu şekilde bakın düşeyle şu çizgiyle teta açısı yapan eğik bir sıcak plaka bulunsun. Burada F şu şekilde gösterilebilir. Yoğunluk farkı, yer çekimi ivmesi ne oldu? Düşey doğrultuda olduğunu biliyoruz bunun. Şöyle gösterdik. Kuvvet yani F plakaya paralel Fx ve plakaya dik Fy cinsinden iki şekilde gösterebiliriz. Kosinüs teta ile çarpımı x doğrultusundaki kuvveti sinüs teta ile çarpımı da y doğrultusundaki kuvvet değerini verir. Bu şekilde gösterebiliriz. Şimdi burada şöyle bir soru sorabiliriz. Eğik plaka ve burada eğik plaka var. Düşey plaka da az önce görmüştük. Eğik plaka ve düşey plakadaki doğal taşınım ısı transfer hızlarını karşılaştırırsak hangisi daha büyüktür? Aslında son derece basit bir cevabı var. Bakın eğik plakada hareketi sağlayan kuvvet kosinüs teta ile ya da sinüs teta ile çarpıldığı için ne oluyor? Aslında kuvvet azalıyor. Kuvvetin azalması taşınım akımlarının, çünkü bakın taşınım akımlarını doğuran şey neydi? Yoğunluk farkıydı. Aynı zamanda bu sıcaklık farkıyla doğru orantılıydı. Dolayısıyla kuvvet azalırsa doğal taşınım akımlarını gerçekleştiren yoğunluk farkı da azalmış demek. Dolayısıyla eğik plakadaki hareketi sağlayan kuvvet azaldığı için taşınım akımları daha zayıf olacak. Böylece de ne diyeceğiz? Isı transfer hızı düşecek diyebileceğiz. Şimdi bu mantığı yürütebiliyoruz. Fakat bakın akış doğrultusunda ne oldu? Sınır tabaka plakanın alt tarafında akış doğrultusunda gelişti, kalınlaştı yani. Alt yüzey için şu yaptığımız yorum doğru olduğu gösterilmiş deneyler. Fakat üst yüzeyde yani plakanın şu kısmında tam tersi bir durum gözlenmiş. Yani ısı transfer hızı düşmemiş, artmış. Şimdi bunu açıklamaya çalışalım. Önce şunu bir silelim. Şimdi bu ters durum yani ısı transfer hızının plakanın üst yüzeyinde artması nasıl açıklanmış? Y kuvveti yukarı doğru hareketi başlatıyor ve sınır tabakasını bozarak şu görmüş olduğunuz gaz sütunlarını oluşturuyor.
Şimdi bu gaz sütunlarının bakın Fy yani Y yönündeki kuvvet aşağıda olduğu gibi düzenli bir sınır tabakası akış yönünde artan düzenli bir sınır tabakası oluşmuyor. Yukarı doğru gaz sütunlarını oluşturuyor. Gaz sütunlarının oluşması sonucu bakın sınır tabaka kalınlığı aşağıdakine göre alt yüzeye göre düşüyor. Sınır tabaka kalınlığının azalması demek ne demek? Isı transferine direncin azalması demek. Isı transferine direncin azalması demek de ısı transfer hızının artması demek. Dolayısıyla taşınım akımları yukarıda daha kuvvetli oldu. Böylece ısı transfer hızı yükseldi. Nerede? Eğik plakada üst yüzeyinde. Plakamız sıcakken. Şimdi sıcak bir ortamda soğuk bir plaka olsaydı tam tersi gerçekleşecekti. Yani bu sefer alt yüzeydeki sınır tabakası parçalanacaktı. Burada olduğu gibi üst yüzeydeki değil de alt tabakadaki sınır tabakası parçalanacaktı. Neden? Çünkü akışkan soğuyarak aşağı doğru hareket edecekti. Aşağı doğru akacaktı. Bu yüzden ısı transferi <laughs> artacaktı. Fakat sıcak ortamda soğuk plaka durumunda üst yüzeyde ne olacaktı? Sınır tabaka akış yönünde bozulmaksızın kalacaktı ve ısı transferini düşürecekti. Şimdi böyle durumlarda arkadaşlar eğik plakalarda tablo 9.1'de bakın düşeyle teta açısı 60 dereceden küçükse, santigrat yazmışız, bunu görmezden gelin derece ve o hata yapmışız. Rayleigh sayısının G yerine G kosinüs teta çarpımını koyulması şartıyla düşey plaka bağıntılarından hesaplayabiliyoruz. Bakın Nusselt sayısı burada yazılmış. Rayleigh sayısının 10 üzeri 9'dan küçük olduğu durumlarda G yerine G kosinüs teta'yı düşey plaka bağıntılarında kullanarak eğer düşeyle gerçekleşen teta açısı da 60 dereceden küçükse düşey plaka bağıntılarını G yerine G kosinüs teta kullanarak çözümleyebiliyoruz. Evet. Peki bakın burada ne diyoruz? Sınır tabaka bozulmamış olarak kaldığında bunu yapabilecekmişiz. Eğer sınır tabaka bozulursa ne yapacağız? Burada yani bununla ilgili eşitlik verilmemiş. Tablo 9.1 bunu içermiyor. Eğer sınır tabaka bozuluyorsa, yani soğuk bir plakanın alt yüzeyinde veya sıcak bir plakanın üst yüzeyinde Nusselt bağıntılarına ihtiyaç duyuyorsak bunları, Nusselt bağıntılarını literatürden aramamız gerekecek. Yine geçerli olduğu aralığa bakmamız gerekecek. Tabii bu ders ve sınav esnasında bunları aramanız gerekmeyecek. Ders içeriğinde verilen şeylerden sorumlusunuz sınavda. Fakat gerçek hayatta burada olmayan durumlarla karşılaştığınızda ne yapmanız gerekiyormuş? Literatür taramanız gerekiyormuş. Bunu bir kez daha hatırlatmış oluyoruz. Yatay plakaya bakalım.
Şimdi yatay plakada bir yatay yüzeyden ya da bu yatay yüzeye doğru da olabilir. Gerçekleşen ısı transferi bu yüzey aşağıda mı yukarıda mı, yani aşağıya mı dönük yukarıya mı dönük olmasına bağlı olarak değişiyor. Mesela soğuk ortamdaki sıcak bir yüzeyi düşünelim. Bu durumda net kuvvet ne oluyor? Soğuk ortamdaki sıcak bir yüzey varsa akışkanı yükselmeye zorluyor. Net kuvvet ısınan akışkanı yükselmesini sağlıyor. Bunu net bir şekilde yorumlayabiliriz. Dolayısıyla sıcak yüzey yukarıya doğru dönük ise, yani bu şekilde gözüktüğü gibi ise, burada verdiğimiz şekilde ise ısınan akışkan oldukça kuvvetli doğal taşınım akımlarına sahip ve bu nedenle ısı transferine sebep olarak yükseliyor. Burada görmüş olduğunuz gibi yükseliyor bakın. Tabaka varlığı, yüzeyin varlığı sebebiyle yüzeyin kenarlarından yukarı doğru yükseliyor. Yüzeyde de zaten çevresindeki daha soğuk havayı ısıtarak o ısınan havanın yükselmesine ve soğuk havanın onunla yer değiştirmesine bağlı olarak doğal taşınım akımlarının gerçekleşmesine neden <clears throat> oluyor. Sıcak yüzey aşağı doğru dönük ise ne olur? Burada sıcak yüzey yukarı dönüktü. Sıcak yüzey aşağı doğru dönük ise ne oluyor? Bu sefer plakanın varlığı yükselmeye çalışan akışkanı ne yapacak? Engelleyecek, bloklayacak. Yani ısı transferini engelleyecek. Şu kenarlar hariç. Kenarlar hariç engelleyecek. Bunu da net bir şekilde görmemiz lazım, düşünmemiz lazım. Tam tersi bakın. Sıcak bir ortamda soğuk bir plaka için ne olacak? Öyle bir durum olsaydı tam tersi durum olacaktı. Yani net kuvvet aşağı yönde hareket ettiği için plakanın bitişindeki soğumuş akışkan alçalacaktı. Burada gördüğümüz şekli şu şekilde tam tersi çevirecek olursak saat yönünde elde edecektik. Net kuvvet dediğimiz ne burada? Net kuvvet dediğimiz ağırlık ile kaldırma kuvvetinin farkı oluyor. Net kuvvetle tanımladığımız tanım. Şimdi yatay plakalarda arkadaşlar ortalama Nusselt sayısını yine tablo 9.1'de üst kanunlarından, şurada görmüş olduğunuz üst kanunlarından hesaplıyoruz. Bakın yatay plakada A ve B durumları var. A sıcak bir plakanın üst yüzeyi ya da soğuk plakanın alt yüzeyini temsil ediyor. B de sıcak bir plakanın alt yüzeyi ya da soğuk plakanın üst yüzeyini temsil ediyor. Yani şekiller daha net. Anlatım karışıyor arka arkaya söyleyince fakat şekil çok net. Şekle bakarak hemen anlayabilirsiniz. Bu üst kanunlarını kullanacağız. Karakteristik uzunluk neymiş bakın yatay plakada AS bölü P. Yani ne demek bu? AS dediğimiz yüzey alanı, P dediğimiz çevre. A uzunluğunda yatay kare bir yüzey için bakın karakteristik uzunluk kenar uzunluğu bölü 4'e eşitmiş. D çaplı yatay bir boruda da karakteristik uzunluk çap bölü 4'e eşitmiş. Bunları da verelim. Hangi duruma uyuyorsak burada, hangi Rayleigh aralığındaysak mesela A şıkkı için ya bu eşitliği kullanacağız ya da bu eşitliği. B şıkkı için yani sıcak plakanın alt yüzeyi için Rayleigh sayısı bu aralıktaysa şu eşitliği kullanacağız. Yatay silindir ve küreye bakalım.
Önce elimizde soğuk bir ortamda sıcak bir yatay silindir olduğunu düşünün. Bakın şekilde de göreceğimiz üzere sınır tabaka alttan ne oluyor? Gelişmeye başlıyor, açılıyor, kalınlaşıyor. Çevre boyunca ne oldu? Kalınlığı her iki yüzeyden de her iki taraftan da artarak devam etti. Ve üst bölgede bir gaz sütunu oluşturarak devam etti. Yukarı doğru doğal taşınım akımları hareketlendi. İşte biz bu nedenle diyoruz ki sınır tabaka laminar kaldığında Nusselt sayısı silindirin altında en yüksek, burada maksimum değeri, max diyelim. Silindirin üstünde de en düşük değere sahip, yani minimum değere sahip. Bunu söyleyebiliriz. Peki neden laminar tabakada silindirin altında en yüksek ve silindirin üstünde en düşük Nusselt sayısı oluyor? Aslında cevabı son derece basit. En yüksek sıcaklık farkının olduğu yerde en yüksek kaldırma kuvveti etkisi oluşur. Sıcaklık farkı ne kadar yüksekse yoğunluk farkı da o kadar fazladır. Dolayısıyla en yüksek kaldırma kuvveti etkisi oluşur. Yoğunluk farkının yüksek olmasından dolayı. Bu nedenle sınır tabaka laminarken silindirin altında en yüksek Nusselt sayısı olur. Neden? Çünkü en yüksek sıcaklık farkının olduğu nokta. Sıcak bir ortamda soğuk yatay silindir olsaydı, yani şekilde verdiğimizin tam tersi ne olacaktı? Yine tam tersi olacaktı. Yani sınır tabaka bu sefer üstte başlayacaktı. Alta doğru gelişecekti ve alt kısımda alçalan bir gaz sütunu ile. Bunu saat yönünde ters çevirin. Gaz sütunu tam şu aşağı gelecek şekilde. Evet. Yatay silindir ve kürede ortalama Nusselt sayısını yine tablo 9.1'de 25 ve 26 numaralı eşitlikten hesaplayacağız. 25 yatay silindir için, 26 da küre için. Burada yine karakteristik uzunluklar bakın hem yatay silindirde hem de kürede çapa eşitmiş. Eşitlikleri kullanabileceğimiz şartlar yatay silindir için Rayleigh sayısı 10 üzeri 12'den küçük ya da eşit olacakmış. Kürede Rayleigh sayısı 10 üzeri 11'den küçük ya da eşit ve Prandtl sayısı da 0.7 diye eşit ya da büyük olması gerekiyormuş. Şartları sağladığımızdan emin olacağız. Evet, şimdi doğal taşınımla ilgili diğer önemli bir konuya geçeceğiz. Bu da kanatlı yüzeylerden ya da devre kartlarından gerçekleşen doğal taşınım durumu. Uygulamada sıkça karşılaştığımız iki durum: kanatlı yüzeyler ve devre kartlarından gerçekleşen doğal taşınım. Şimdi bakın uygulamada buradaki şekilde gördüğümüz gibi iki tane paralel plakadan oluşan bir kanalın içinde gerçekleşen doğal taşınıma oldukça sık rastlanıyor. Burada plakalar sıcak olduğunda, yani plakaların yüzey sıcaklığı Ts, akışkanın sıcaklığı T sonsuzdan yüksekse, akışkan ne oldu? Plakaya alt kısımdan girdi. Isınırken kaldırma kuvveti nedeniyle ne olacak? Yükselmeye başlayacak. Ve ısınan akışkan kanalı üstten terk edecek.
Şimdi bu plakalar ne olabilir? Bir kanatlı ısı alıcının kanatları olabilir. Ya da bir elektronik cihazın baskı devre kartları, yani PCB, neydi bunlar? Printed Circuit Board olarak geçiyordu İngilizce. Baskı devre kartı Türkçesi. Bunlar olabilir plakalar. Ne oluyor arkadaşlar? Bakın sınır tabaka kaymama şartı nedeniyle akışa alt kısımdan girdiği noktada hız sıfırdan ne oluyor? Gittikçe gelişerek, kalınlaşarak belli bir noktada bütün kanalın içini kapsayacak. Bunun şeklini zaten çizmişizdir. Kaldıralım. Sınır tabaka alt taraflardan gelişmeye başladı ve orta düzlemde birleşecek. Şimdi eğer plakalar düşeyse burada olduğu gibi ve plakalar yeterince uzunsa ne olur? Sınır tabakaların birleşmesine imkan tanır ve birleştikten sonra tam gelişmiş kanal akışı gerçekleşir. Bu durumda doğal taşınım akışını kanal akışı olarak çözümleyeceğiz. Fakat plakalar düşeyse fakat kısaysa, yeterince uzun değilse veya plakalar arasındaki şu aralık oldukça fazlaysa, yani aralık genişse sınır tabakası birbirine ulaşıp bütün kanalı kapsayamaz. Kapsayamadığı durumda olabilir. Yani bu durumda bir yüzeydeki doğal taşınım akışı diğer yüzeyin varlığından etkilenmez. Bu durumda yüzeyler için verilen bağıntıları kullanabiliriz. Yani yüzeyler için verilen bağıntıları kullanarak durgun bir ortamda sanki bağımsız iki tane plakadan doğal taşınım gerçekleşiyor gibi çözümleme yapabiliriz. Ne zaman? Sınır tabakası bütün kanalı kaplamadığı zaman. Yani plakalar oldukça kısaysa ya da aralarındaki mesafe son derece genişse, büyükse. Kanatlı yüzeylerden doğal taşınım ile başlayalım. Kanatlı yüzeyler, yüzey sıcaklığı sabitse, kanatlı yüzeylere arkadaşlar ısı alıcılar dendiğini duyacaksınız uygulamada. Elektronik aygıtların soğutulmasında sıklıkça kullanılan ekipmanlar. Elektronik aygıtlardaki ısı iletimle önce ısı alıcılarına, daha sonra ısı alıcılarından yani kanatlardan da doğal ve veya zorlanmış taşınım ile ortamın havasına iletiliyor. Bunu söyleyebiliriz. Doğal taşınımın tercih sebebi nedir? Hareketli parça gerektirmemesi. Dolayısıyla daha küçük alanda ve daha düşük maliyetle soğutmanın sağlanmasıdır. Fakat ekipman sağlanmadığı için ekipmanlı olan yani zorlanmış taşınıma göre doğal taşınımda elektronik cihazlar çok büyük ihtimalle daha yüksek sıcaklıkta çalışırlar. Zorlanmış taşınım olsaydı daha düşük sıcaklıkta çalışacaklardı. Bu nedenle doğal taşınım söz konusu olduğunda ısı alıcının yani kanatlı yüzeylerin seçilmesi, doğru seçilmesi çok büyük önem taşıyor. Çünkü doğru seçilmezse elektronik parçaların yüksek sıcaklık sebebiyle çalışmaması, bozulma riski, arızalanması söz konusu.
Dikdörtgen şeklindeki düşey kanatlı yüzeylerden gerçekleşen doğal taşınım çok sayıda deneysel çalışmaya konu olmuş bu alanda. Kanat olarak kullanılan düşey plakalar için karakteristik uzunluk kanat yüksekliği olmuş veya daha da sık kullanılan şekliyle kanatlar arası uzaklık. Yani S şeklinde kanat yüksekliği L ve kanatlar arası uzaklık olarak tanımlanmış. Bu durumda Rayleigh sayısını iki şekilde ifade edebiliyoruz. S ve L cinsinden eşitlik 30'da verdiğimiz gibi. Bakın. Neydi? Kanat yüksekliği L cinsinden ya da kanatlar arası uzaklık S cinsinden. Rayleigh sayısı eşitlik 30'daki gibi temsil ediyormuş. Temsil ediliyormuş. Hesaplanabiliyormuş. Şimdi sabit sıcaklıkta düşey paralel plakalar için ortalama Nusselt sayısını eşitlik 31 ile hesaplayacağız. Bakın Nusselt sayısı sabit sıcaklıkta TS sabitken düşey paralel plakalarda ortalama Nusselt sayısı eşitlik 31. Aynı ampirik çalışmalardan elde edilmiş eşitlikleri veriyoruz. Şimdi ısı alıcı söz konusuyken şu soruyla son derece sık bir şekilde karşılaşıyoruz. Biz sıkça yerleştirilmiş bir kanatlı yüzey mi seçelim, ısı alıcı mı seçelim, yoksa aralıkları geniş olan bir ısı alıcı mı seçelim? Önemli bir soru. Yani bakın, geniş aralıklı kanatlı ısıtıcı mı seçelim yoksa kanatlar sık yerleştirilmiş sık kanatlı bir ısı alıcı mı yerleştirelim? Şimdi sık kanatlı ısı alıcıyı düşünecek olursak ısı transfer alanı nedir? Daha fazla kanat var. Daha sık yerleştirilmiş sayıda çünkü. Isı transfer yüzey alanı daha büyük. Fakat ısı transfer katsayısı daha düşük çünkü bu kanatlı yüzeylerden akan akışkanın hızı nedir? Akışkanın hızı kanatların daha sık yerleştirilmesi sebebiyle var olan daha büyük sürtünme kuvveti nedeniyle daha da yavaşlar akışkan. Akışkan yavaşlarsa taşınım ısı aktarım katsayısı düşer. Dolayısıyla ısı transfer katsayısı daha düşüktür. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Geniş aralıklı kanatlı ısı alıcıda ise daha az kanat olduğu için ısı transfer yüzey alanı daha küçüktür. Isı transfer yüzey alanı daha küçük fakat akışkanın hızı daha az sürtünme, akışkanın akışı daha az sürtünme kuvvetiyle karşı karşıya kaldığı için nedir? Isı transfer katsayısı daha yüksektir. Akışkanın hızı daha yüksek olduğu için. Evet. Bu nedenle verilen bir taban alanı için, bakın ikisinde de taban alanı aynı aslında, kanatların takıldığı taban alanı. Yani burada Şu iki ölçüyü V çarpı L ile gösterecek olursak, taban alanını W çarpı L ile gösterecek olursak, V çarpı L diyecek olursak ne oluyor? Isı alıcıdan doğal taşınım ısı transferini en fazla kılan bir optimum aralık değeri olması lazım. Doğal taşınım ısı transferini maksimum kılan optimum aralık olması gerekiyor. Bunu anlayabiliyoruz. İki durumun arasında bir durum söz konusu yani. A ve B'nin arasında optimum aralığa sahip olduğu bir durum söz konusu. Şimdi kanatları sabit sıcaklıkta kanat kalınlığı kanat aralığına göre küçük olan yanda şekilde vermiş olduğumuz gibi bir ısı alıcı olduğunu düşünelim. Bakın burada ısı alıcının taban genişliği W ile, yüksekliği L ile, kanat aralığı büyük S ile, kanat kalınlığı küçük d ile gösterilmiş. Böyle bir durumda optimum kanat aralığını 32 numaralı eşitlikle hesaplayacağız. 32 numaralı eşitliği 29, 30, 31 yani son 3 denklemle birleştirirsek eşitlik 33'e varabiliriz. Yani Nusselt sayısının ne olduğunu optimum durum için 1.307 değerine sahip olduğunu gösterebiliriz. Nusselt sayısından ne yaparız? Taşınım ısı aktarım katsayısını çekeriz. Dolayısıyla bu taşınım ısı aktarım katsayısını yani doğal taşınım ısı aktarım katsayısını Newton soğutma kanununda yerine koyarak ne yapabiliriz? Isı transfer hızını yani doğal taşınımla gerçekleşen ısı transfer hızını hesaplayabiliriz. Burada alanda bakın ne kadar kanat varsa o kanadın sayısıyla çarpmamız gerekiyor. Kanat sayısını nasıl bulabiliriz? W'yu S artı T'ye yani taban genişliğini kanat aralığı artı kanat kalınlığı değerine bölerek bulabiliriz kanat sayısı. Fakat kanat kalınlığı değeri yani küçük t S'ye göre oldukça küçük olduğu için T ihmal edilebilir. Bu şekilde de bulunabilir kanat sayısı. Şu daha hassastır. Fakat sonucu daha değiştirmeyen oldukça hassas olan şu kolaylaştırılmış W bölü S'yi de kullanabiliriz. Burada bütün akışkan özelliklerini ortalama sıcaklıkta yani TS artı T sonsuzun aritmetik ortalamasında belirlememiz gerekiyor.